Evet dostlar, Supercar Collection Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zaman olmuştu, bayağı oynamıyorduk. Ben tabii kayıt dışı oynaya oynaya bayağı level 52'ye kadar geldim. Orada ses seviyesi biraz düşük geldi. Level 52'ye kadar geldim. Burada dükkanda bayağı yükseltmeler yaptım. Yani şu şekilde dükkanı bu hale getirdim en son. Burada 4 tane çalışanımız var. Şuralar çakılı malzeme dolu. 109.000 dolarda paramız var. Gördüğünüz gibi full çakılı malzemeler dolu. Depoyu bir tık büyüttük. Burada kartonlar kalmış ama depo gereksiz büyüdü. Tabii o kadar rafımız yok. Bundan sonra depoyu daha büyütmeyeceğim. Şöyle göstereyim. Bu arada koleksiyonlarda şu çalışanların maaşını ödeyelim. Koleksiyonları şöyle göstereyim. Ben kayıt dışı oynarken Basic serisini bitirdim. Bütün arabaları buldum. Faster'da buldum. Pro'yu buldum. Pro'yu bitirdim. Bütün serisini. Elite'i bitirdim. Elite de okey. Şampiyon serisini bitirmemiştik herhalde. Yani şampiyon da bitmiş. Şampiyon serisi de bitmiş. Ekstralarda tabi burada araç yakalamak zor. Ekstralarda zor oluyor. Bir de yeni bir Master diye bir seri geldi oyuna güncellemeyle. Bunlar yeni araçlar, yeni seri araçlar. Burada da 4-8 tane kalmış. Hatıra araçlar zaten çok zor çıkan araçlar. Hatırayı bunlar ön siparişte vermişler. O yüzden çok nadir bulunuyor. Şuradaki şu Hunt House'da bulunuyor genelde ama o da çok zorlaşmış. Vesaire. Artık yavaş yavaş bu oyunda da finale geleceğiz. Şunu göstereyim. Şöyle bir şey açılmış. Dediğim gibi şu seri geldi sadece yeni olarak. Bir de şurada artık raf stoğu ve depo stoğu görünüyor. Burada mıydı? Yok, burada değildi. Mobilyalar. Mobilyalarda Paint Table diye bir şey gelmiş. Araçları boyayabiliyormuşuz. Bugün sizle birlikte onu deneyeceğiz. Nasıl bir şeymiş bakalım. Bu Paint Table'ı biz depoya koyalım. Şu çalışma tezgahını ben bunu niye satamıyorum ya? Çok enteresan. Şu çalışma tezgahını da buradan alacağım bu arada. Bunu da içeri taşıyalım. Tamam, bu da burada dursun. Bunları bir R ile satamıyorum şu an. Çok enteresan. Anca çöpe attırıyor.
Tamam, şöyle şunlar şurada dursun. Şimdi benim elimde yine 43.000 tane araç var. 7.000 de oradan 50.000, yani 55.000 falan araç var. Tabii o seriyi tamamlamaya çalışırken bayağı bir. Şimdi mesela burada araba seç diyor. Mesela arabalara bir bakalım. Neye göre seçiyoruz? Araba boya, kart boya, ismi değiştir. Tamam şuradan bir tane varmış bunlardan. Bunlar olmaz. Mesela şundan iki tane varmış. Tamam. Bunu boyayalım. Arabayı boya. İstediğimiz renge mi çevirebiliyoruz? Şöyle bir kırmızı sticker. He, böyle yapabiliyormuşuz. Crazy. Crazy. Deli manyak. Yani şöyle söyleyeyim. Çok gerek var mı? Bence gerek yok. Neyse dur bakayım. Şöyle Legend Legend ne varsa basalım şuraya. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Şöyle basalım. Tamam, boyayı niye boyayamadık? He, bu şekilde boyuyormuşuz. Aa pardon. O zaman boyadıktan sonra mı sticker atmamız lazımdı? Galiba öyleydi. Tamam, bir boyayalım arabayı kırmızıya. Yani çok bence gereksiz bir şey olmuş ya. Yani ne gerek var diye sorası geliyor insanın. Neyse, stickerları bunun üzerine yapıştırsak ne olur? Şöyle bir tane şundan yapıştıralım. Bir tane wow yapıştıralım. Bu tarafa da bir tane wow koyalım. Sonra tam şu arkaya Legend yazısını koyalım. Tamam abi. Özel yazı yazabiliyormuşuz. Gerek yok. Özelden de herhalde bir şeyler koyabiliyoruz. Tamam. Kaydet. Kaydetti herhalde. Evet. Kartı boya. Sticker buraya da koyabiliyoruz. Legend koyamıyoruz bir daha. Game over. Kartı boyayabiliyoruz kırmızıya. Şöyle bir tasarım yapmak istiyorum. Şu aşağıyı da boyayalım.
Çok saçma. Kaydet. İsim değiştir. Değiştirme gerek yok. Geri. Geri. Tam ne oldu bu araba şimdi? Hop. Seçildi. Tamam abi. Güzel. Tam bu araba ne oldu şimdi? Kaldı burada. Kullan. Geri. Biz bunu alaydık da sergileydik. Araba seç. Ha, bunu seçelim. Yok. Tam bu. Bu bizim bu boyayabileceğimiz arabalar bu kadar mı acaba? Yani burası sadece böylelik bir şey mi yani? 719, 122 dolar. Ne oldu? Bir şey de olmadı. İsim değiştir. Boyanan araç 4 diye geçiyor. Legend diyelim buna. Onayla. Tamam. Geri. Vallahi arkadaşlar bir bok anlamadım. Yani bu herhalde böyle duracak mı bu yani? Sadece oynama herhalde bu. Neyse. Böyle bir şey yapalım. İki taneden fazla olanları paketlesin. Ha, pardon, paket 12, 2 ve üzeri olanlar. Paketle. Şimdi ben bunları şöyle bir şey yapayım. Şurada bir bizim eksik bir raf vardı. Heh, bir şey satmadığımız raf vardı. Şöyle yapayım. Tamam mı? Mağaza çalışanları buradan doldursun abi. Şimdi şuraya vereceğim. Şuraya vereceğim abi dalgayı. Mesela şuraya. Bunlar gelip gidip dolduracak. Bak geldi. Hemen al kızım. Doldurun. Yere bıraksam dolduruyorlar mı? Bakayım. Onu da deneyelim.
Yerdekini çok sallamadılar. Evet, yerdekini almıyorlar herhalde. Oğlum koysana şunu şuraya ya. Bu arada gün atlayalım. Mağazamızı bir açalım. Ya satacak bir şey kalmadı artık. Bundan sonrası hep şey. Ne derler? Bundan sonrası hep aynı mevzu. Aynı zamazingo. Yani bu kadar. Satılabilecek şeyler bu kadar. Bundan sonrası mağaza büyütmece. Araba işte boyamayı gördük. Araba boyama mevzusu buymuş. Çok gereksiz bir detay. Onu da baştan söyleyeyim. Yani bence gereksizmiş. Bir de bir şey soracağım. Şu an buralara biraz daha bir şey alalım, dur. Şu araba yarıştırdıkları şeyler yok muydu? Neydi onlar? Ha, mobilyalarda geçiyordu. Şimdi bizim full zamazingomuz şu muydu? Hangisiydi? Şu. Köpek balıklı mı lan? Yo, bizimki düz. Tamam, şuraya bir de köpek balıklı alalım. 4 tane de köpek balıklı ver bize. Burayı tamamen oyun salonu yapacağım. Bu bölüm muhtemelen final bölümü arkadaşlar. Supercar Collection'ın. Çünkü dediğim gibi yani ben sadece bunu artık kayıt dışında o koleksiyonları tamamlamak için oynarım. Ara ara yani aklıma estikçe oynarım. Çünkü daha yapacak bir şey kalmadı. Buraya iki tane daha masa gidermiş. Farklı bir masa alalım. Bunu aldık. Şunu alalım. Bu mu? Hunt House 30 saniye içinde açılacakmış mesela. İki tane şundan al. 15 saniye kaldı. Buradan giriyorsunuz işte bu şekilde yağma. Burayı doldurmuşum, boşaltmışım zaten. Her gün şey saatiyle 2'de açılıyor. Oyun saatiyle 2'de açılıyor. Bu şekilde giriyorsun işte burada araba zamazingolarına bakıyorsun. Mesela bu var. İşte bu var falan filan.
Zaten şey olursa çıkıyor. Ne derler? Yeni bir şey olursa çıkıyor zaten. Biz şöyle bizim beklediğimiz şey hangisiydi mesela? Pardon, bu değil. Koleksiyonlar. Dur ya, şu Master serisi mor olanmış bak mesela. Siyahlı morlu olan varsa atıyorum. O Master serisi. Mesela şuna bakalım. Traktör. Bu da süper şey serisi. Mesela kenarı morlu olan, işte morlu olanı kovalıyorsun. Bunun gibi mesela. Hızlı olması açısından. Yeni olan, yeni çıkan bir şey varsa zaten sana söylüyor bu araç yeni diye. Ama sanki pek yok gibi. Şu arka tarafa bir bakalım. Buralarda şu ne? Bu beton mikseri de varmış bizde. Bu da yeni değil. Morlu arıyoruz ve şu mavilerden arıyoruz. Bu da varmış. At gitsin. Morlu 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 morlu. Bak şu, bu da varmış. Şurada bir şey var. Bu da varmış. Bunlar vardır. Bunlar zaten hep çıkan şeyler. Artık arabaları ezberledim. Ha mesela kapandı dükkan. Geçmiş olsun. Bitti. Bu kadardı. Bulamadık bir şey. Yani bunu öyle bir tutturmanız gerekiyor ki. Hemen orada işi halletmeniz gerekiyor. Hızlı olmanız gerekiyor. Ben işte dediğim gibi hani çoğu zaman o oyunda, yani kayıt dışında çoğu zaman şey yapıyordum işte, hani girip bu hunting kovalıyordum vesaire. Bir de sürekli kutu açıyordum. Arkaya açıyordum bir dizi, film, bir şey. İzlerken sürekli kutu aça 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 tık şeyleri bitirdik yani. Ne derler? Serileri öyle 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 bitirdim. Ya sıkıcı mı? Yani bir yerden sonra sıkıyor ama insan da gurur meselesi yapıyor. Hani şey diyorsun yani bununla seriyi bitirmeden, seriyi bulmadan bırakmayayım hesabı yapıyorsun. O da bir yerden sonra insanın gözünü kör ediyor. Evet, burası çok güzel oldu bu arada. Şuraya bir raf daha koymayacağım. Bir raf daha koyarsam burayı çok sıkıştırır. Duvarlara tablolar mablolar asılabilir ama yani gerek var mı? Bence yok. Bazı biten ürünler var. Onların toplu şeyini yaparız. Alışverişini yaparız birazdan. Da şu paint table bence çok boş bir şeymiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Yani 43 bin araba var elimizde. Aslında şeymiş, 8 Eylül'de oyun tam sürüme çıkıyormuş. 8 Eylül'de dünya sıralaması açıklanacakmış işte. Hani elinde ne kadar aracı olanlar yok. Koleksiyonları tamamlayanlar bilmem neler şunlar bunlar. Aslında bunları satmasam mı diyorum bir nevi. Hani elimizde kalsın 43 bin tane araba var hesabı. Da bilmiyorum yani. Hani bize ne kazandırır yani globalde görünsen ne görünmesen ne. Şu siparişlere bir bakalım. Araba kutularında mesela neler var abi? Depoda 9 tane kalmış. Şundan bir al. Şunu al. Depoda 347 var. Bundan 27 varmış. Şu bitmiş. Bunda da 11 tane var. Bu da bitmiş. Depo stoklarında. Bunlar çok var zaten. Yetenek kartlarında bitmiş. Diğer ürünlere bakalım. 8, 47, 18, 27. Yalnız biz böyle yaptık da. Neyse 7'şer şöyle verelim. Kaç oldu? 38 oldu. Şu birleri kaldır. Şurayı bir al. Şimdi şuradan tekrar bakalım. Bu sefer aşağıdan başlayalım. Bak bu bitmiş. Bundan bir 10 kutu ver. Depozito 7 diyor. 11, 14, 19. Şurayı da bir 6'şer tane verelim. Böyle bir alışveriş yapıyorum. Ondan sonra bir daha 3-4 gün alışveriş yapmıyorum ama güzel oluyor. Kargo alanı doluymuş. Tamam, o kargo alanını boşaltsınlar. İstatistikte yani aradığım araba bu mağazada yok ne demek ben anlamadım. Yani ne arıyorsun da yani? Bunları tek tek vitrine mi koymamız gerekiyor? Çözemedim. Herhalde öyle bir sistem yapmamız gerekiyor. Daha 40 bin araç var. Şu an yerlerine taşıyorlar. Depocularımız çalışıyor. Arkadaşlarımız, herkes çalışıyor.
Bir de şu şeye bakayım. Mağaza yönetiminde 105 binmiş genişleme. Yani bu kadar geniş mağaza mesela hani 68 alanlık böyle devasa kocaman bir yer yani ne işe yarayacak anlamadım. Şuraya bak, depo, yani deponun sınırlarına ulaşmak çok basit de yani bu kadar depoyu da ne yapacağız onu bilmiyorum yani. Tam raf alalım mesela. Ama rafların mesela bir kısmı boş. Şuralar boş. Bir de bu oyunda şey yok. Yani buradan yapımcılara seslenmek istiyorum. Arkadaşlar şu otomatik olarak şey yapma sistemi gelsin. Mesela boş rafta şunun beklemesine gerek yok. Buraya çalışan otomatik olarak bir şey koysun. Süpermarket simülatörde falan var. Yani bu şeye gerek yok yani bu ameleliği tek tek girip de bu etiketleri silme işini bizim yapmamıza gerek yok. Bunları silmediğiniz sürece buralar şey kalmıyor. Ne derler? Boş kalıyor yani. Doldurmuyorlar. Boşu boşuna yani aslında hayvan gibi yerimiz var depoda ama buralar işte kullanılmadığı için buralar arkadaşlar malzeme beklediği için kullanamıyoruz buraları. Yani aslında şu kadar bir depo rafı yetiyor yani. Şunu da ver şuraya ya. Niye oraya gidiyorsunuz? Ver şuraya. Koy şöyle şuraya. Tamam. Bunu da ver. Bunu da böyle koy. Okey. Günü bitirelim. Hemen şurayı bir boşaltalım. Bakalım buradan bize iyi araba, yani şeyimizde olmayan, koleksiyonumuzda olmayan araba gelecek mi? Şu ana kadar iki tane o kötü arabadan geldi şeyden. Hatıra arabalarından. Bunlar zaten var elimizde. Bunları geçiyorum. Her gün bu arada bu makineyi de boşaltıyorum. Bu da varmış. Bundan ümitliydim ama o tarihi eser arabada varmış.
Steam başarımlarında 21 başarımı var, 18'ini aldım. Muhtemelen 2 tane o son gelen seriden 2 tane işte araç, muhtemelen 2 başarım o. Bir tane başarım da şey, açtığın kutudaki 5 arabanın 5'i de aynı olsun başarımı. O yani nasıl olacak bilmiyorum. O mümkün değil gibi duruyor. Yani milyarda bir ihtimal falan. Yani şunu diyor oyun. Geldin. Nerede bizim? Şu. Mesela şunu diyor, açtın diyor. Burada diyor bu 5'i de aynı olacak diyor arabaların. Yani mümkünat yok. Bu da ne belalı bir seriymiş arkadaş. Yeni araba ya çıkmıyor kolay kolay yani. 3 paket daha açalım bakalım neler olacak. Hunting House'da mesela bak sağda gösteriyor. Şu anda Hunting House'da karşıdaki binada benim koleksiyonumda olmayan 6 tane araç varmış. İşte abi süre çok az. Yani o kadar az bir süre ki yani o sürede onu nereden bulacağım yani. Yeni araç gelmedi bu arada. Bu arada bunu hızlandırabiliyorsunuz. Yani ben böyle açmıyorum tabii. Kayıt dışındayken böyle oynamıyorum. Bunu Cheat Engine'den hızı alıyorum ona 15'e. Çatır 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 şey açıyorsunuz. Ne derler? Kutu açıyorsunuz, hızlı oluyor. Yani bunu böyle bekleyip de saatlerce kutu açmaya gerek yok. Evet, son kutumuzu da açalım. Artık bu seriye veda edelim. Sevgili dostlar.
Gene araç gelmedi gene. Bir tane araba yakalayamadık şurada. Evet. Olmadı. Yakalayamadık. Dükkan açtık mı biz ya? Açmışız. Dükkan işliyor. Evet dostlar. Supercar Collection Simulator böyle bir oyundu. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yani daha yapacak bir şey kalmadı. Sadece dükkan büyüteceğiz. Ve işte ben kayıt dışında o şeyleri toplamaya çalışacağım falan. Güzel, keyifli bir oyundu. Yani farklı bir tarz. Yapanın eline koluna sağlık. Yapımcıları Türk galiba. Yapanların eline koluna sağlık. Güzel bir oyun olmuş. Güzel bir iş olmuş. Kendilerini tebrik ediyorum. Dediğim gibi şu birkaç tane söylediğim gibi şey var. İşte o hani depoyu otomatikleştirebilirsek etiket mevzusu falan filan. Onun haricinde var yani kafamda 3-5 tane daha şey vardı ama ekip çalışıyor bir şekilde. Güzel destek veriyoruz. Güzel bir oyun. Farklı bir kafa. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.